Kadayıflı baklava için de neler kullanacağız sevgili izleyicilerimiz? 6 adet baklavalık yufkamız var. Siz isterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. 300 gram kadar kadayıfımız, 100 gram kadar yer fıstığımız, tuzsuz yer fıstığımız, 150 gram kadar tereyağımızı kullanacağız. Şerbetimiz içinse eğer ki şerbeti biraz daha fazla seviyorsak biraz daha artırabiliriz. Onun için de 2 su bardağı kadar suyumuz, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, bir parça limon suyumuz veya da taze limon kullanabiliriz. Önce geniş bir kabımızın içine kadayıfımızı ince ince ayıracağız. Onu ayırdıktan sonra içine tereyağımızı ilave edeceğiz. Hemen içine biraz fıstık, ceviz veya da hepsini karışık olarak da ilave edebiliriz. İyice bir karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra baklavalık yufkalarımızı açacağız. İçine harcımızı ilave edeceğiz. Harcımızı ilave ettikten sonra rulo şeklinde güzelce bir katlayacağız. Rulo şeklinde katladıktan sonra iki parmak şeklinde keseceğiz. Ondan sonra tepsimize veya da herhangi kullanacağız tabak olabilir, tepsimiz olacak. Fırına ne göndereceğiz? Onun içine yerleştireceğiz. Yerleştirdikten sonra tereyağımızdan azar azar üzerine süreceğiz ve fırına göndereceğiz. 160 dereceyle yavaş yavaş pişecek ve kızaracak. O piştikten sonra hazırlamış olduğumuz şerbetimizi de üzerine ilave edeceğiz. Şerbetini çekecek ve çıtır çıtır harika bir kadayıfımız olmuş olacak.